Lego'dan
İnci, İnci nereye geldin kızım?
kafamı vurdum.
Kafanı mı vurdun? Ay İnci. Kafasını vurdu arkadaşlar İnci Lego'ya. İnci Lego'ya kafasını vurdu. İnci, sen burayı çok mu seviyorsun aşkım?
Evet.
Ne varmış, neler varmış bakalım, valizler varmış.
Anne.
İnci tatile gitseydik alırdık ya. Şu an tatil planımız yok aşkım.
Anne.
Hadi gel. Hadi gel İnci. Okula başlayınca onlardan da alacağız sana. Bakayım, çok güzel, pembe ve maviymiş.
Gel başka şeyler bulmaya git.
İnci bak, bizim havuzdan var mı burada?
Var.
Var mı? Aa, beslenme çantası varmış burada bir tane.
Evet.
Beslenme kutusu.
Anne sulu.
Çok güzel. Matara da varmış, yeşil bir matara. Gel bakalım şurada neler varmış, gel.
Bazı şeyleri var.
İnci, buradan mı almıştık sana deniz kızını? Değil mi?
Evet.
Çok güzeldi. Deniz kızın çok güzeldi.
Anne.
Ne varmış?
Bundan da vardı benim.
Aa, çok güzelmiş, evet. Takısı da varmış, gördün mü? Takısı da varmış.
Aynı sana benziyor.
Bana mı benzettin? Ay aşkım benim ya. İnci.
Anne sana bir şey de
Başka, başka ne varmış bakalım arkadaşlar.
<laughs> Doktor çantası.
Biz bir de İnci, İnci'ye şey almıştık. İnci sana şey far seti almıştık.
İnci bak burada ne var bak.
Aa İnci, babanın elindekine bakar mısın Maşa?
Anne bu.
Ay o da çok güzelmiş.
Bebek.
Çok güzelmiş aşkım. Başka ne varmış? Gel bakalım.
Anne bak ötü.
Aa, elektrik süpürgesi.
Şakacık ötü. Şakacık, şakacık ötü.
Şakacıktan. Bir de ütü varmış şakacıktan arkadaşlar. Oyuncak. Hepsi oyuncak. Buradaki her şey oyuncak. İnci'ye göre. Değil mi İnci?
Evet.
Buradaki her şey sana göre aşkım. Başka ne varmış?
Anne.
Hamur makinesi bile varmış. Baksana, çamaşır makinesi, çanta varmış.
Anne.
Hadi gel. Okula gidince ben kızıma en güzel çantaları alacağım.
Anne.
Barbie'li taç seti varmış. Bakalım bakalım başka. Aa bak burada senin şeyin. İnci far setinden buldum.
Evet, benim de var.
Aa, senin far setinden. İnci'nin far setinden babası, gördün mü?
Evet.
Çok güzel.
İnci'yi almış.
Aa çok güzelmiş.
Benim de var.
Evet, geçen gün İnci'ye aldığımız far setinden.
Almak yok ama.
Evet, seninki daha çoklu.
Anne.
Bakayım bu neymiş ya? Mutfak seti mi? Banyo. Bu bir ev. Bu bir tatil eviymiş İnci.
Anne.
Bu bir tatil eviymiş. Gördün mü?
Evet.
Aa çok güzel. İnci bak burada ne var? Bak bak gel. Gel bir çalsana şunu. Çalsana göreyim.
Nereden?
Bak bak şuradan. Bak şöyle tut, şöyle tut. Çal. Allah ne güzel çalıyorsun ya İnci. Bak burada da var. Bunu da ben çalayım dur. <laughs> İnci ne güzel oluyor.
Hadi katalım gel. Bir de mikrofon varmış. Şarkı söyle bakalım.
Lando, hello, kendindo, şimdindo.
Mini bir konser verdi arkadaşlar İnci size. Şimdi başka neler varmış bakalım.
Anne şu kız bölümünü.
Çınar'la abin nereye gitti? Çınar'la baba.
Anne şu kız bölümüne gidelim.
İnci, İnci burada bir köpek balığı buldum. Köpek balığı.
Anne gol. Gol yapma şey.
Bakayım dur. Kral Şakirli bir top.
Versene.
Allah İnci gitti. Heh. Hadi bakayım bir daha dene. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha dene. Bir dahaki sefere atarsın. Bence atarsın. Bir daha. Bir daha at. Bir daha dene.
Alıyordu.
Bir daha dene. Tekrar dene İnci. Ay İnci bir daha dene.
Anne.
İnci bir daha dene. Bir daha denemelisin bence.
Ben top oynamayacağım.
Vuramadın değil mi?
Yok.
Bir daha dene.
Bak.
Kaykay var ama onlar abilere göre. Hayır. Onlar abilere göre.
Paten lazım bana.
Ha, paten lazım sana. Bak şundan da var senin. Aa, şu buz kırı, bu buz oyuncağından da var.
Evet anne.
Gördün mü?
Anne. Yerin oraya neredeymiş?
Aa, Niloya var. Evet, yine bir Niloya. Çok güzel bir Niloya.
Top. Anne.
Tosbi de var yanında.
Anne bak. Kayı.
Evet. Evi de var, Tosbi de var.
Anne sana şu göstereceğim.
Göster bakalım başka neler varmış.
Bak. <laughs>
Bakayım o neymiş İnci?
Bak.
Aa, hamur mu?
Ne?
Hamur. Oyun hamuru.
Evet anne sana bir şey göstereceğim.
Oyun hamuruymuş aşkım bu. Dur geliyorum geliyorum İnci.
Sana da
İnci çok sabırsızsın ya. Oradan oraya oradan oraya gidiyorsun ya. Oradan oraya gidiyorsun. Bir yerinde durmuyorsun. Bu neymiş? Gel ya, o güzel değil ya. Ben onu sevmiyorum. Ben onu beğenmiyorum.
anne.
Sen beğeniyor musun onu? Ben onu beğenmiyorum. Bu neymiş? Makyaj seti mi? Yok, piyano seti. Piyano. Piyano çalıyorlarmış İnci.
Bak.
Evet, çok güzel. Ruj mu sürüyormuş?
Evet.
Aa. İnci başka neler varmış? İnci dinozor. İnci. İnci yarın dinozor parkına gideceğiz seninle. Bak gördün mü? Bak bu dinozor. Yarın dinozor parkına.
Anne sana bir şey göstereceğim.
Bak burada da gri bir dinozor var İnci.
Anne gol atayım mı yine?
Efendim?
Yine gol atayım mı?
Ne var?
Gol.
Ne varmış bakalım.
Yine gol atacağım.
Hadi bir kere daha yap. Basket at. Gidelim hadi.
Ben bunu istiyorum.
Dur ben sana yardımcı olayım arkadaşlar ben İnci'ye. Hadi bakalım İnci başlasın. Bir daha. Bir daha dene. Bir daha dene bakayım. Bir daha dene bakayım İnci. İnci bir daha denemelisin.
Tamam.
Hadi bakalım bir daha dene. Üç, iki, bir.
Ya İnci tam içinden çıkıyor. Tam atıyordun içinden çıktı. Al şununla da bir dene bakayım, belki bu girer. Bu pembe top girer belki. Bir daha dene, bir daha dene. Bir daha dene. İşte çak, çak, çak. Hadi gel.
Anne şemsiye.
Evet. İnci, İnci, İnci. Bana bak. Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Bir de abone olsunlar. Arkadaşlar İnci'nin oyun dünyasına abone olun. Ondan sonra İnci'nin videolarını da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.